Efendim merhabalar, Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. The Economist'in iki bin yirmi altı kapağı çıktı. iki bin yirmi altıda neler olacağı konuşuyoruz. Kazım Yurdakul hocamız bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hocam hemen Sefa'dan isteyelim biraz zoom girmesine. Kapakta bir karışık bir kapakla geldiler yine. Ama önce bir pasta ve iki yüz elli yazıyor.
Evet.
Amerika'nın iki yüz ellinci kuruluş yıl dönümü bin yedi yüz yetmiş altı.
Evet.
Ve tabii burada beş tane de balon var. Bilmiyorum bunun numerolojide de bir karşılığı var mıdır ama kırmızı olması dikkat çekiyor balonların. Kırmızı tehlikeli mi demektir hocam? Ya da burada cumhuriyetçilerin rengi midir?
Ee, evet. Yani eğer öyle olsaydı en az bir tane de mavi olurdu yani. <laughs> Yani Demokratlar da var.
Evet. Pasta gerçi mavi şurası.
Ama o beş balon beş taraftan çekerek, hani ben de hep biz dört ile altı arası bölünecek Amerika diyorduk.
Evet.
Belki onu ifade ediyor olabilir.
Aa, beşe bölünme hikayesi.
Ee, beşe bölünme olabilir. Ee,
Şurada bir yumruk var hocam. Bu herhalde Amerika'daki özgürlük, hani kralı istemiyoruz diye Trump karşıtı eylemler.
sokak hareket, yani Amerika'nın iki yüz ellinci yılı sokak hareketlerinde prangalı bak. Yani yani Amerika'nın iki yüz ellinci yılında sokak hareketi, iki bin yirmi altı Amerika'da sokak çatışmaları, hareketleri ve dolayısıyla belki bölünmeyi getirecek olan e, çatışmaları belki içerecek e, bayrak var.
Evet. Kelepçe. Çünkü arkada direkt Amerikan bayrağı var zaten, o direkt oraya atıf yapıyor.
Ama ikincisi, dünyanın her yerinde zaten en yoğun olarak savaş var.
Evet.
Roketler, tanklar, şunlar bunlar, e, dronlar efendim, e, her yerde savaş var.
İki tane tank var mesela. Evet. Drone, drone kaynıyor. Robot köpek kaynıyor.
Evet.
Drone kaynıyor her yer.
Yani dünyanın her tarafında bir kere e, ateşler yanacak. Bir. İki, e, ekonominin her tarafı darmaduman olacak. Bak dağılacak. Yani buraya mesela şeyi koymamalarına şaşırdım ben. Tam onun yılı geldi.
Hangisi?
seksen sekiz Economist kapağı.
Ha, Bitcoin.
Ee, Anka'nın altında yanan e, şeyler.
Ankara kuşunun. Evet.
E, aslında o Bitcoin de değil. Seninle bir konuşmuştuk.
Ha, doğru.
Henüz çıkmayan, kripto olmayan dijital para bir OneCoin var. Henüz piyas- yani dijital paralar çıkmadığı için o da henüz piyasada değil.
Hmm.
Ama en önemlisi orada doların e, Anka'nın ayaklarının altında yanıyor olmasıydı ki bunu her büyük organizasyonda da yaptılar biliyorsun, e, şeyini, gösterisini yaptılar.
Hmm.
E, burada aslında onu ifade ediyor. Yani bak kağıt paralar dar dağılıyor.
Yine dolar var ama sanki böyle bir depremde böyle bir şey olmuş gibi, dağılmış gibi.
Tabii yani parçalanıyor ve dağılıyor. Bak kağıtlar dağılıyor etrafa.
Parçalanmış.
E, burada futbol dedin. Evet, bir futbol kupası var ama e, bence şöyle e, e, sadece Türkiye'de değil, Türkiye'de de konuşuyorduk bunu ama bütün dünyada futbola da bir neşter gelecek.
Evet, futbol var. Dünya Kupası var. Amerika, Kanada, Meksika.
Yani e, futbol neredeyse o kara paranın akıp da e, aklandığı yer haline geldi ki bak burada bağlantılar var bence. İşte medya, medya ile bağlantısı mesela futbolun.
Evet, bak şu kumanda.
E, evet. E, ondan sonra e, yani evet o balon e, ilaçlar yani genel olarak iğne var, ilaçlar var.
Yine balon var bak, buralarda da balon var. Zayıflama ilaçlarını da göstermişler hocam bu kez. Hem zayıflama hem depresyon ilaçları olabilir belki. Yine var, evet.
E, yani bir takım salgınların olacağı. Çünkü bu kadar savaş olursa zaten e, ekonomi de bu kadar darmadağın olursa o toparlanana kadar e, hastalıkların
Ha, bir de olimpiyatlara vurgu var hocam. Kış olimpiyatları var. Şunlar bak, olimpiyatlar hep bokstu. Uzak sırık atlamaydı.
e, ama şöyle bir şey yapmış.
Ama roketten atlıyor burada galiba.
Şöyle bir şey yapmış. Yani e, futboldan sanki bak medyaya Ee, kış sporlarına bile siray, amatör sporlara bile sirayet edecek bir şeyler olacak gibi.
Hmm, olabilir.
Ee, böyle bir şey göstermiş.
Yani doping iddialarını belki de. Ha şu var hocam.
Bunlar olabilir.
Artık e, Amerika'daki bu olimpiyatlarda şey yapılabilecek.
Bahis meselesi.
Yani e, katkı maddeli ilaçlar kullanımına serbest bırakıldı.
Ha işte.
Bu da sporu nasıl etkileyecek deniliyor. Şöyle etkileyebilir. E, biyonik insan sporcular olabilir artık.
Ha.
Muhtemelen ona vurgu hocam. Şimdi sen söyleyince hatırladım.
Yani çünkü o yani sürekli limitleri arttırırsanız bir süre sonra dediği gibi biyonik adama doğru gider.
Sen söyleyince hatırladım. Şurada iki kılıçlar çekilmiş hocam.
Ee, işte yani ortada kılıçlar var. Ee, bu e, ekonomiyle ilgili bak burada yine bunlar ne?
Evet, ekonomi şeyi var.
Para bunlar.
Doğru.
Ee, ekonomiyle ilgili kılıçlar çekiliyor.
Bu da hukukta hani şey vurursun ya, o da parçalanmış.
Artık e, yargıda bile sıkıntılar oluşuyor.
Yargı.
Ben de aynı şeyi düşünmüştüm.
Trump hocam, yine Trump'ı resmetmişler.
Ee,
Şapkalı Make America Great Again yazıyor herhalde şapkasında muhtemelen.
evet. Ee, işte Trump'ın şimdi iki ay önce söylediğine gelirsek bir Ocak iki bin yirmi altıda bankacılık diye bir sistem kalmayacak dedi. Tam da oraya bakıyor işte yani.
Doğru, ekonomiye bakıyor. Xi Jinping yine karşısında hocam.
Evet. Şimdi burada ben şeylere bakmaya çalışıyorum. Hani denizler hangi denizler olabilir diye.
Hmm.
Çünkü burada dediğin gibi e, şu Netanyahu mu tam bilemedim.
Ya o Netanyahu'ya benziyor ama evet o Putin.
Yani bu Putin ama bu bence Netanyahu değil sanki. Ee, kim olabilir diye de düşünüyorum ama e,
Çok da benzemiyor ki Netanyahu'dan başka, bilemedim.
şöyle biraz uzatsaydık tam otururdu yani. T R Ç olurdu.
Evet, T R Ç ittifakı olurdu.
<laughs> ee, bir de şöyle tabii yani mesela iki bin yirmi altı burada Türkiye ile ilgili çok bir şeye yer verilmemiş olması da çok ilginç yani.
Evet, Türkiye yok hocam.
Yani ama Türkiye dünyanın yani, yani
Gazze de yok. Kapakta Gazze var aslında. Orta Doğu'ya Gazze'den sonra bakış diyor ama burada yok.
hayır şey açısından yani bütün dünyanın gözü önünde Türkiye dünyanın merkezine doğru hareket ediyor. Yani her yıl bunun içerisinde olması lazım artık.
Evet.
Ama şurada acaba ben bunu acaba dedim yani böyle bir Osmanlı gemisi gibi midir? Çünkü biz iki bin yirmi üçte bir şov yaptık hatırlarsan, bir yüz gemi geçirdik.
Evet.
Bu şov aslında şuydu. Ee, son beş yüz altı yüz yılın şovuydu. Biz e, beş yüz altı yüz yıl boyunca donanmamızı bir türlü e, yapamamıştık. E, Fatih donanmanın başındayken zehirlendi. Sultan Abdülaziz son en büyük donanmayı yapmaya çalışırken e, katledildi. E, ve biz e, onlar okyanuslarda dolaşırken biz Akdeniz'de kazandığımız iki tane zaferi çok büyük zafer olarak algıladık. beş yüz yıl işte. O beş yüz yıl.
Hmm.
E, oraya vurgu olabilir mi? Yani hani tekrar Türkler.
Viking diyenler var hocam. Şimdi bu dergi elimize de henüz geçmedi.
Evet.
Dergi okunca anlarız bunu da.
Evet. Biraz ben de öyle Viking'e de benzettim ama
Roma diyenler var.
Roma'ya çok benzetemedim ya da şu desenlere.
Desenlerden çıkarak evet Roma olabilir mi bilmiyorum.
Ee, Viking olsa orada bariz şey olur, boynuz olur.
Zelenski hemen önünde var ama Zelenski'nin hani belden aşağısının suya girmiş gibi duruyor. Ya da çamur mu su mu bilmiyorum. Ee, ve tankın hemen önünde, bu şeyin de hemen önünde.
Sanki çamur, sıçrayan bir şey. Oradan da bir can simidi veriliyor değil mi bak? Şu şey mi?
Hangisi hocam?
Ee, can yeleği. Değil mi bu? Ne o?
Ha, bu bir şey veriliyor. Evet, can yeleği mi?
Bir can yeleği veriliyor, uzatılıyor sanki.
Bu dediğim gibi dergi çıktıktan sonra daha net anlayacağız.
Yani bence bu o bence Türkiye'yi ifade ediyor olabilir. Yani Türkiye'nin e, denizler, işte Karadeniz hakimiyeti, Karadeniz'in e, güvenliğinin sağlanması, işte denizaltı ve gemi.
Şurada bir denizaltı var herhalde bak hocam.
E, çünkü o güvenliği biz sağladık biliyorsun. Yani Avrupa ile Rusya, Ukrayna arasındaki e, gıda güvenliğini de, enerji güvenliğini de biz sağladık ve bunun merkezi olarak da İstanbul oldu. E, o yüzden dedim hani bu denizde mesela burası muhtemel Pasifik. Yani şöyle bir verildiğine göre evet.
Evet, bu şu Evergreen gemisine benziyor.
E, yani yine mi gelecek öyle bir gemi? E, çünkü içinden de ateş ediliyor yani. Yani hem ticaret gemisi gibi,
Ha evet, öyle bir şey var. Pastaya, yani Çin'den Amerika'ya ateş gibi hocam.
ticaret gemisi gibi, ateş gibi, uydularla bağlantısı olan, yani orada bir, bir böyle kombine bir mevhumdan bahsediyor.
Zaten şu etrafı her yerde Elon Musk'ın uyduları da diyebiliriz ya da normal uzaysal faaliyetleri de hep resmetmişler zaten her türlü.
Bir de tabii belki gençler bilecektir ama şu var birkaç yerde. Bu ne demektir?
Onu bilmiyorum hocam. Onu kapak elimize geçtikten sonra. Ama yine bu tarafta tank var hocam.
Her yerde var.
Çin-Tayvan savaşı için tank koymuş olabilirler mi bilmiyorum.
Her yerde var.
Şu anda tamamen teori üretiyorum.
Çin, Tayvan olabilir, Hindistan, Pakistan olabilir.
Ya da Netanyahu'nun yanında olması da bir anlam taşıyor olabilir.
Ee, Hindistan ve diğerleri olabilir. İşte o Netanyahu mu çok emin değilim. Yani bana Netanyahu gibi gelmedi o. Yani
Ona bakmak lazım.
çok zannetmiyorum Netanyahu.
Şurada hocam beyni resmetmişler. Bunu da oyun konsoluna bağlamışlar.
Evet.
Zaten o belli.
O çok bariz.
Şunlar nükleer herhalde hocam, füzeler. Amerika otuz yıl sonra nükleer denemelere başlayacağını duyurdu.
Hı.
Biraz sanki Amerika bayrağının yanında bunu koymaları
Ya ben bu dönem yani Amerika'nın söyledikleri, Trump'ın söylediği her şeyin ta yıllar önce, işte on yıl önce biliyorsun, hatırlayacaksındır.
onun işareti gibi geldi bana.
Trump gelecek, Amerika'nın burnunu her yerde pisliğe sokacak, Amerika'yı bölüp gidecek demiştik. Biden araya girmeseydi zaten bunu yapıyordu. Hatta Biden araya girdiğinde bile son masadan kalkarken Trump daha henüz o zaman e, salgın devam ediyordu. E, salgınla e, savaşı e, eyaletlere bırakan kararnameyi imzaladı da kalktı.
Hmm.
Yani eğer salgın devam etseydi, yani bizim e, e, o işi engelleyişimiz olmasaydı, hani şeyi bulup bedava dağıtmaya başladığımız hafta bitti biliyorsun.
Maske.
Salgın diye bir şey kalmadı. E, ondan sonra e, eğer devam ediyor olsaydı eyaletler birbirine kapıyı kapatacaktı. Yani Trump o ihtimale karşılık bile e, bir e, hareket etmişti son dakikada.
Hmm. Şurada bir ters, yani böyle bakarsak buraya ters yapmışlar ya. Ee, alkol sağlığa zararlıdır. Şarap kadehi. Evet, dökülüyor.
Dökülüyor değil mi? Evet.
Kutlama olabilir mi?
Yani burada çok şey olabilir. Dünyadaki bugünkü yaygınlığa da bakıyoruz. Şu iğne, ilaç vesaire. Hani alkolün devri bitiyor, ilaç devri.
Şurada zaten hocam şey demiş.
İnsanlar antidepresanlar, uyuşturucular, uyarıcılar, çeşitli ilaçlar kullanıyorlar ya.
Bu zayıflama ilaçlarına çok vurgu yapmış hocam. Zayıflama ilaçları çok zararlı.
E bir sürü abi, yani insanlara e, e, sigara bıraktırma diye antidepresan kullandırdılar. Yani insanı ilk kullandığında ilk bir hafta intihara meylettiren ilacı sigara bıraktırma için kullandırdılar insanlara. Aynı şekilde zayıflama ilaçlarının da birçoğunun e, böyle özellikleri var.
Evet.
E, ona işaret ediyor olabilir.
Şurada hocam bak e, e, omzundan roket atıyor. Tanka doğru ama. Bak tank kırmızı, o mavi.
İşte yani. Evet.
Yani belki Amerika'nın kendi özelinde kırmızılar, cumhuriyetçiler, mavi demokratlar diye okunabilir ama genel tabloya baktığınızda çok mavi kırmızı üzerinden gitmiş. Bilmiyorum.
Ama hep öyle zaten, yani mavi kırmızı üzerinden. Bir de burada şeyleri bence ayır, yani tanktı, oradan onu atıyordu. Genelde dünyanın her yerinde çeşitli biçimlerde savaş olacağı bana göre e, söylemiş.
Ha, şarap kadehi şurada da var hocam. Bak bu tarafta da varmış.
Çünkü işte orada bana göre şeyi veriyor. Yani bugün dünya, Türkiye'de öyle, dünyayı çok bilmiyorum ama e, maalesef e, Türkiye'de e, alkol tüketimi azalıyor ama e, hem eczanelerde satılan, yani yasal olan, hem yasal olmayan e, ilaç tüketimi fazlalaşıyor.
Bir tane var. Fazla. Robotlar çok var. Dronlar var çok fazla.
Evet.
Şurada var drone bir tane.
Evet.
Tabii o klasik vurgu.
O çok bariz, oraya doğru dönüş var.
Bir sandık var yine. Oy kullanma mevzusu var hocam.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla.
O bir sandık mı acaba? Gerçi evet.
Sandık galiba. Yani oyunu kullandı çarpı basıp.
Bir oy kullanılıyor ama e, bence şöyle aslında bunu şöyle okuyup çevirip bir de okumak lazım.
Evet.
Yani burayı da çevirip okumak lazım diye düşünüyorum.
Ama genel olarak bir hani nükleer daha çok Amerika'nın merkezde olduğu, işte olaylarıyla, nükleeriyle, pastasıyla.
İşte, evet. Ee, ama bak nükleer, ama bak pasta ve pastanın çevresinde bir duman bulutu var.
Ha şurada duman bulutu gibi bir şey var.
Yani bir pasta patlıyor sanki gibi.
Yani Amerika iki yüz ellinci yılında bölünme eşiğinde mi acaba? Yani zaten sokak olaylarına da vurgu, vurgu yaptığına göre kelepçeyle.
Ee, bir de bu arada bir e, şeyden sonra Birleşmiş Milletler e, toplantısından hemen iki gün sonra Trump yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz tane subay ve generali topladı e, ve iç savaşa hazırlık yapın diye de e, öğüt ve emir verdi. E, bu da basına yansıdı. E, aynı şekilde e, iç savaşa hazır olun diye. E, çünkü bakın şimdi dolar, yani ekonomisi zaten bitik bir ülkeden bahsediyoruz değil mi Amerika?
Evet.
Borçlu, e, karşılıksız bir para ortada var. Kağıt üzerinde bir ekonomisi var. Ama reele döndüğün zaman e, kimsenin cebinde para yok e, Amerika'da. Şimdi doların da patladığı, bankacılık ve faiz sisteminin patladığını düşün, Amerika'da ne olur? Herkes birbirini yer.
Yani hep söyledik, bazı şeyler böyle hazırlanıyor, hazırlanıyor ama bir anda çok büyük şeyler olacak. Böyle büyük şeyleri böyle zaman içerisinde zamanla olmasını beklemeyin diye anlatıyorduk. İşte o kopuş dört sene ertelenmiş oldu. Hani biz iki bin yirmi beşte Amerika bölünecek, iki bin yirmi beşte herkes Türkiye'de yaşamak isteyecek diyorduk ya. Çok net olarak bunu iki bin yirmi sekiz yirmi dokuz için aynı şekilde söylüyorum ben. Yıllardır da söylüyorum. E, ama o Biden dönemi, o dört seneyi biz akıl edememiştik. Yani Amerika'da birinin oy çalarak başkan olacağını, oy çaldığının ispatlanacağını, e, yani e, e, yarıdan fazla Temsilciler Meclisi üyesinin, valinin, e, savcının e, gaspçıdır bu, başkan değildir e, dediği bir durumda. E, Trump'ın e, president diye televizyonlara çıktı ve başkan koruma konvoyuyla dolaştığı bir durumda da onu oradan indiremeyecekleri hiçbirimizin aklına gelmeyen bir senaryoydu. O dört yıl attı e, her şey.
Doğru.
E, bence onu gösteriyor.
Ama bir kaosun beklediği ortada hocam.
Evet, evet.
Evet. Şimdi Kazım Hoca başka bir yayın için buraya gelmişti. Hocayı yakalamışken hocam gel on beş dakika bunu yorumla dedim. Sağ olsun bizi kırmadı.
Eyvallah.
Ee, çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ee, e, bu arada ben de bir şey duyurayım o zaman. Bunu bugün yayınlıyor musunuz, bugün yarın?
Tabii. En kötü yarın yayınlanacak ama muhtemelen bugün yayınlamış olacağız hocam.
Bugün yayınlanırsa iyi olur. Ee, ben de gece hareket edeceğim. İzmir'e gideceğim. Ee, yarın İzmir Buca'da e, bir saat altıda bir konferansımız var.
Bir dakika tarihi söyleyeyim. Bugün ayın kaçıydı? Yani on sekiz Kasım Salı saat on sekizde İzmir Buca'dasın.
on sekizde İzmir Buca'dayız. Ee, İzmir Buca'da şöyle seslenseler adresimizi <laughs> bulurlar zaten.
Eyvallah.
Yani orada bir yoğun bir çalışma var çünkü. Ee, sağ olsun arkadaşlar. Onu da duyurmuş olalım.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Efendim e, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.